Herkese günaydın. Diş hekimi Zeynep Giray. Hamilelik öncesi alınabilecek önlemler var mı? Veya diş tedavileri hamilelik sırasında hangi koşullar yerine getirilerek yapılabilir? Bugün bunlardan bahsetmek istiyorum. İlk baştaki önerim, hamile kalmayı planlıyorsanız mutlaka bir diş hekimini ziyaret ediniz. İlk önce sizden detaylı bir röntgen alınacaktır. Bu çok önemli çünkü hamilelik döneminde röntgen çekilmesini istemiyoruz. Hamilelik öncesi çektireceğiniz bir röntgen esasında bir kayıt olacaktır. Hamilelik öncesinde diş çürükleri mutlaka tedavi edilir. Enfekte dişler varsa ya kanal tedavisi yapılarak ya da çekilerek bu enfeksiyon ortadan kaldırılır. Problem oluşturacak 20 yaş dişlerinin de hamilelik öncesi çekilmesi uygundur. En önemli şey de ağız bakımı. Hamile kalmayı planlayan genç anne adayları lütfen ağız bakımınıza önem gösterin. Hamilelik öncesi diş bakımlarınızdan bazılarını yaptıramadınız. Hamilelik döneminde diş tedavileri nasıl gerçekleştirilir? Öncelikle şunu söylemek istiyorum. Hamileliğin diş tedavisi yaptırmakta hiçbir olumsuz etkisi yoktur. Diş tedavilerini yaptırmanın en ideal dönemi 3. ve 6. ay arasındaki 2. trimester dönemidir. Bu dönemde diş tedavilerini yaptırmak daha uygundur. Riskli bir gebeliğiniz yok ise tüm diş tedavileri rahatlıkla yapılabiliyor. Ancak bunu açıklamak istiyorum. Dişlerinizde çürük var. Bir anesteziyle birlikte dolgularınızı yaptırabilirsiniz. Burada kullanılan anestezik maddenin hamileliğinize olumsuz bir etkisi olmaz. Ancak dişiniz ağrıyorsa bu dişi kurtarmak için kanal tedavisi yapmak gerekiyor. Kanal tedavisinin ideal şartlarda başarıya ulaşması için hekiminiz bolca röntgen çekecektir. Hamilelik sırasında röntgen çekimini istemiyoruz dedik. Dolayısıyla kanal tedavisi gerekiyorsa bir dişinize ya öncesinde yaptırmanız daha uygundur ya da bunu sonraya erteleyebilirsiniz. 20 yaş cerrahileri, implant tedavileri, diş beyazlatma bunları hamilelik sırasında önermiyoruz. Ancak önemli vurgulamak istediğim bir şey var. Bazı hormonal değişikliklerden ötürü hamilelerin diş etleri daha fazla kanar. Bu ağız bakımı eksikliğinden kaynaklanır. Dolayısıyla hamilelere önerdiğim en önemli tedavi ağız bakımıdır. Bu ne demek? Eğer varsa diş taşlarınızı mutlaka temizletin. Kanamanın son derece azalacağını göreceksiniz. Diş fırçalamaya hamilelik döneminde daha da fazla önem verin. Hamilelik sonrası diş kayıplarının arttığını görüyoruz. Şöyle bir inanış var. Bebeğin gelişimi için gerekli olan kalsiyum annenin diş minesinden alınıyor. Bu inanışın bilimsel bir dayanağı yok. Ancak hamilelerde ve hamilelik sonrasında diş kayıpları görülüyor. Bu durum aslında şöyle açıklanabilir. Bu dönemde anne yeni doğan bebeğiyle ilgilenmek durumunda. Dolayısıyla kendi öz bakımını ihmal ediyor olabilir. Yine lohusalık döneminde şekerli gıdaları anneler daha fazla tüketiyor. Gece kalkıp bebeğini emzirdikten sonra dişlerini fırçalayamıyor. Dolayısıyla dişler hızlıca çürüyor.
İşte o yüzden benim size önerim mutlaka hamilelik öncesinde küçük diş çürükleri varsa, enfekte dişler varsa bunların tedavisini yaptırınız. Çünkü sonrasında kendinize bu kadar çok zaman ayıramayabilirsiniz. Yeni doğum yapmış anneler, lütfen öz bakımınızı şartlar ne kadar zor olsa da ihmal etmeyiniz. Dişlerinizi fırçalamaya daha da özen gösteriniz. Şekerli gıdaları da mümkün olduğunca daha az tüketiniz. Sağlıklı günler.